Merhabalar sevgili seyirciler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere bir anı videosu anlatacağım. Son 4 videodur devamlı öfke ve nefret dolu bir <laughs> süreç geçirdik maalesef ki gündemdeki olaylardan ötürü. O yüzden böyle ufak tatlı bir anı videosu yapmak istedim. Kısa olacak, böyle podcast tarzında konuşacağım bir anı videosu yapmak istedim. Hatırlarsanız son videomda canlı yayınlarla alakalı bir lanetlendim mi yoksa biri bana büyü mü yaptı diye bir düşünmüştüm. Benim üzerimde başka bir lanet daha var. Doğum günü yayınlarını arabada izleme laneti. Maalesef hep doğum günleri. Nedense hep bir yolculuğa, bir arabaya bineceğim zamana, bir yere gideceğim zamana denk geliyor. En son Hyunjin yayının da tamamını arabada izlemek zorunda kalmıştım. Ondan önce Seungmin ve Chen. Chen'in malum 4 saatlik yayınını arabada ve misafirlikte izlemek zorunda kalmıştım. Bunu izlemeye çalışırkenki anılarımı anlatacağım bu videoda. Instagram hesabımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Aşağıya bırakacağım. Orada yapmak istediğim bir sürü video fikri var. Ama oraya bir kitle geçemediği için maalesef hala çok az kişi var orada. O yüzden yapamıyorum. Lütfen Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orayı aktif bir şekilde kullanmak istiyorum. Evet, dilerseniz başlayalım. Şimdi ben o dönemde köydeydim. Ben bir sene önceki, bir önceki şu anda görmüş olduğunuz doğum günü yayınındayken de köydeydim ve onu hiç izleyememiştim. Hiçbir şekilde denk gelememiştim. Ve bu sefer de 6 ay önceki doğum günü yayınında, o 4 saatlik meşhur yayındayken de ben köydeydim. Ve ne hikmetse o gün hava güneşliydi ve biz misafirliğe gidecektik. Aslında o misafirliğe gitmeme imkanım vardı. Ama gitmek istediğim bir yerde, merak ettiğim bir yerde. O yüzden gitmek istedim. Ama o gün Chen'in yayın açabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama Chen yayın açtı. Ben arabada tıklım tıkış dolmuş bir arabada, kaç kişilik hatırlamıyorum. Araba dop dolu. Sıkış pıkış bir şekilde ben arabada onu izlemeye çalıştım. Yol yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sürmüştür. Ve bizim oranın yolları, <laughs> nereli olduğumu söylemek istemiyorum ama en ufak bir direksiyon hareketiyle kayıplara karışabileceğimiz yollar, öyle söyleyeyim. Hem engebeli, atlaya zıplaya gidiyoruz. Araba devamlı sarsılıyor. Bir de böyle bir yol. Hani ufak bir harekette gittik. En ufak bir parçamızı bile bulamazlar. Öyle yollardan gidiyoruz. Ben zaten arabada midem bulanıyor benim bazenleri. Bazenleri, bu nasıl bir kelime, neyse. Ve hem midem bulanıyor, sıkış pıkış, kulaklığım yok. Böyle sesini kısmışım, izlemeye çalışıyorum. Zaten dediklerini anlamıyorum ama izlemek çok istiyorum. Yani düşünsenize o kadar zaman sonra YouTube'da tekrar yayın açmış ve şunu da söyleyeyim, bunu Chance Room'la alakalı yapacağım seride daha detaylı anlatacağım ama ben hiç Chance Room baştan sona izleyemedim maalesef. Hiç izleyememiştim. O yüzden YouTube'da açılan bir Chen'in yayınını izleyebilmek benim için çok önemliydi. Ama maalesef önüme devamlı aksilikler çıktı. <laughs> Devamlı aksilikler çıktı. Ve tabii ki sonuçta yayın başladığı zaman da bunun 4 saat süreceğini bilmiyoruz. Yani ne kadar süreceği hakkında hiçbir fikrimiz yok. İzlemeye çalışıyorum. Neyse bir şekilde gittik. Gideceğimiz yere vardık. İşte eve girdik falan, benim aklım yayında. Bir boşluk bulsam da açsam telefonu hemen izleyebilsem diye düşünüyorum. Bir şekilde neyse oturduk ettik. Ben kalktım işte balkona gittim. Balkonda açtım. <clears throat> İzlemeye çalışıyorum. Hala devam ediyordu. Arada hani bayağı bir zaman geçmişti. Hala devam ediyordu. Orada izlemeye çalışıyorum. Sesini kısmaya çalışıyorum. Ama teyzeler peşimde dolanıp duruyor. Evdeki diğer misafir teyzeler. Yani Beni rahat bırakın lütfen. <clears throat> Ben balkona gidiyorum, yanıma geliyorlar. Ben içeri girip oturuyorum, yanıma oturuyorlar. Açıp doğru düzgün izleyemedim. Ama kesit kesit devamlı durup durup aklım orada olduğu için hiçbir şekilde hiçbir şeye odaklanamıyorum. Ama arada bir gidip tabii ki de sonuçta misafirlikteyim yani ayıp. Yanlarına da oturmam gerekiyor. Oturuyorum, kalkıyorum falan, teyzelerden kaçmaya çalışıyorum. En sonunda tuvalete gittim. Dedim hani bari burada izleyeyim diye. Tam da noodle yediği kısım tuvalete denk geldi. Noodle yemeye başlamıştı. Tuvalete gittim, kapıyı kilitledim. Dedim bari burada izleyeyim. Ama yok, kapıyı tıkladılar. İşte banyoda kim var falan filan bilmem ne. Maalesef ki rahat edemedim bir türlü. İşte yemek faslı geldi. Oturduk yemek yiyoruz. Aklım hala orada. Acaba hala mı devam ediyor? Kuzenim geliyor yanıma. Hala mı devam ediyor diyor. Kardeşim geliyor. O da diyor hala bitmedi mi falan. Kuzenime de anlatmıştım. Stray Kids'i işte yaşı büyük olmasına rağmen benden birkaç yaş büyük. O da hani beni ilgiyle dinlemişti. Bayağı öğrenmişti bir şeyler ve onun da en sevdiği şey üye Chen olmuştu. Onu daha çok beğenmişti. O da gidip geliyor diyor hala bitmedi mi diye. Diyorum bitmedi. Elimde değil, ne yapabilirim? Hala devam ediyor. Balkona gittim en sonunda işte baktım bitirmeye yakın galiba anladım. Çünkü hani Korece bilmesek de artık izle izle anlıyoruz hani ne zaman bitirecekler hareketlerinden, konuşmalarından, ses tonlarından falan hani artık yayının bitmeye doğru gittiğini anlıyoruz. Dedim herhalde bitirecek. İzlemem lazım. Acaba sarılacak mı? Big Hug verecek mi? Onu çok merak ediyordum. Big Hug verir mi diye. O yüzden sonunu doğru izlemek çok istiyordum. Bayağı izledim ama sonunu da <laughs> maalesef sonunu da hani bitiremedi. Zaten uzun bir yayın olduğu için o da hani büyük ihtimalle kapatmak istemedi. <clears throat> O şekilde bir şekilde bunu bitirdim. Sonunda yayının sonunu izleyebildim en azından birazcık da olsa. Ama baştan sona benim için çok işkenceli bir gündü o gün. Sabahtan akşama kadar yani kaç saat? 4 saat boyunca kesin devamlı kesile kesile izlemek zorunda kaldım. Bir yandan misafirliğe adapte olmaya çalışıyorum. Ama aşırı zordu. Gerçekten çok zordu ama az da olsa hani bir şekilde hani tamamen hepsini kaçırmadığım, en azından az da olsa izleyebildiğim için çok mutluyum. Müteşekkirim bu konuda. Ama evde oturup baştan sona izleyebilmek çok isterdim. Siz izlediniz mi merak ediyorum. 6 ay önceki o yayını, 4 saatlik meşhur yayını izleyebildiniz mi? Çok merak ediyorum. İzlediyseniz de deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Çünkü 4 saat boyunca başından kalkmadan izleyebilmek bence zor. Hani evde de olsa elbet bir şekilde kalkman gerekebilirdi yani. Ama yine de evde olsam çok daha güzel bir şekilde izleyebileceğimi biliyordum. Bu şekilde doğum günü yayınlarına dair de üzerimde bir lanet olduğunu düşünüyorum. Umarım bundan sonra artık bu lanetler gider ve yayınları izlemiyor. Hepsini izlememiz zaten mümkün olmuyor. Tabii ki bunun farkındayım. Sonuçta saat farkı var. Gittikleri yerlerde de saat farkı değişiyor. Daha çok artıyor, bazen azalıyor. Saat farkı elbette oluyor. Ama izleyebilmek istiyorum. Tabii ki herkes izleyebilmek ister. Bazıları bazen hani zaten dediklerini anlamıyorum, neden izleyeyim diye düşünüyor. Ama benim için hani hiç umurumda bile değil. Ne dediklerini zerre anlamasam bile, hiçbir şekilde İngilizceyi tek bir kelime kullanmasalar bile, Koreceyi de anlamasam bile yani sırıtarak izliyorum. Umarım hepimiz izleyebiliriz, denk gelebiliriz bu yayınlara. Bir sonraki doğum günü yayınını umarım Chen'in de izleyebilirim. Umut ediyorum. Bu videoda bu şekilde bu anımı anlatmak istedim. Benim için <laughs> zorlu bir gündü ama yine de mutluyum bu şekilde geçtiği için. Buna da şükür en azından bir kısmını da izleyebildim. Bugün böyle bir video yapmak istedim. Bugün bir de rüyamda da Chen'i gördüm. Çok güzel dedim artık hani bu videoyu artık yapmam <laughs> lazım herhalde. Chen'i de gördüm. O yüzden duble bir bugün içimde bir Chen şeyi var. Nasıl desem? Bugün bir Chen günü <laughs> öyle hissediyorum içimde. Umarım gününüz çok güzel geçer. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sekse kalın.